Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar ve bugün bir nostalji yapıyoruz abi. Bildiğiniz gibi oyuna Mega Kumbara eklendi ve isminden ötürü abi dedim ki Mega Kutu'nun içindeki ödüller mi daha iyi yoksa Mega Kumbara'nın içindeki ödüller mi daha iyi? İsim benzerliğinden dolayı direkt aklım Mega Kutu'ya gitti abi. Eskiler aga be diyor, yeniler neymiş bu Mega Kutu ki diyor. İşte herkesi ortak noktada buluşturacağız. Bilmeyenler için Mega Kutu'yu göstermiş olacağım. Bilenler için de güzel bir nostalji olacak ve videonun sonunda Mega Kutu mu yoksa Mega Kumbara mı içindeki ödüller bakımından daha fazla, bunu hep beraber karşılaştıracağız. Videonun sonunda da yorumlara sizce hangisi daha iyi, videoyu izledikten sonra yorumlara yazmayı unutmayın diyeyim. Bu akşam da arkadaşlar saat yedi buçukta bir yayınımız var. Yayında alabildiğine bir sürü kostüm çekilişi yapıyorum. O yüzden saat yedi buçuktaki yayına gelmeyi unutmayın diyeyim. Hemen videoya geçeyim. Evet, Mega Kumbara'yı sürekli açabiliyoruz ama elimizde Mega kutuyu açacak bir yer olmadığı için eski videolarımdan birini açacağım abi. Zamanında hatırlarsanız teklif vardı arkadaşlar. kırk dokuz e, taşa kırk dokuz mega kutu teklifi vardı. kırk dokuz elmasa. Şimdi burada elli mega kutunun içindekileri göreceğiz abi. Evet, bakalım ilkinden başlayacağız arkadaşlar. Bakalım mega kutu eskiden neler veriyormuş. Ben de gerçekten unuttum abi. Bu e, sayede yeniden bir tazeleyeceğim. Güç puanları fazlasıyla veriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi mega kutu ve ekstra bonusunda da jeton katlayıcı verdi. İkincisine bakıyoruz, yine altın vererek başlıyordu mega kutu, hatırlayacaksınız. Mega kutunun içinden eskiden de elmas da çıkabiliyordu arkadaşlar ve direkt karakter vermiş abi. Ve elmas da vermiş, bakın elmas veriyor abi. Bu hiçbir kutuda olmayan bir şey. Ne efsanevi Star hediyesinde var, ne mega kumbarada var, içinden elmas çıkıyor arkadaşlar. Yani inanılmazdı mega kutular harbiden. İçinden elmas çıkardı abi. Gördüğünüz gibi sekiz tane elmas içinden topladık. Devam ediyormuşuz açmaya abi. Burada hiçbir şey çıkmamış. Sadece güç puanları. Burada yine jeton katlayıcı çıktığını görebilirsiniz. Burada yine bir şey çıkmamış. İki tane karakter bulduk ve bir sürü de elmas kasıyoruz arkadaşlar. Hızlı hızlı da açıyormuşum lan, biraz nefes al Fuat dediğinizi duyar gibiyim. Lan nefes almadan mega kutu açıyormuşuz ya o dönem. Baksana abi, Rosa çıkmış şimdi de. Abi gerçekten inanılmazmış ya eskiden. Baksana abi şuradaki elmasa bak, kaç elmas topladık. Videoda sayın arkadaşlar, kaç tane karakter çıkarttık, kaç tane elmas topladık ya. Yine böyle sıfır bir hesaba yapıyordum arkadaşlar bu mega kutu açılımını. Yine mega kumbarayı daha sonra e, sıfır bir hesaba yapacağız. İçindeki ödüller bakımından eşit olsun diye. Ve Bibi çıkmış. Şuradaki karakterlere bakar mısın? Sanırım mega kutu şimdiden arkadaşlar kazandı ya bu eşleşmeyi. Yani net söyleyeyim, içinden elmas çıkması yani ve güç puanı çıkması ve üstüne ya baksana abi karakterler çatır çutur çıkıyor. Mega kutudaki şans sanırım daha fazla oğlum. Bu ne? Kaç tane karakter çıkıyor burada? Abi inanılmaz, kaç tane karakter verdi? Kaç tane elmas verdi? Harbiden elli mega kutu da mega kutuymuş yani arkadaşlar. Bunu görebilirsiniz buradan çok rahat. Abi yine karakter verdi. Gerçekten inanılmaz. Harbiden inanılmaz. Elmas sekiz tane verdi. Yani neredeyse bir kostüm alacak kadar da elmas verdi ve yine karakter verdi. Ve yine elmas verdi. Abi mega kutu gerçekten ben unutmuştum <laughs> mega kutuyu açıkçası. iki sene falan oldu oyundan kaldıralı. Hani içinden ne çıkıyordu falan. Tek hatırladığım elmas çıktıydı arkadaşlar. on tane mi ne elmas geldi az önce. Elmas çıkıyordu, elmas çok iyiydi yani elmas çıkması. Genel olarak kutuların içinden elmas çıkıyordu zaten. Sadece mega kutuya özel bir şey değil. Mega kutuda neredeyse iki taneden bir tanesi de çıkıyordu. Hatta her seferinde çıkıyor gördüğünüz gibi.
Ama e, böyle bir anıları tazeleyince arkadaşlar mega kutunun da içinden neler çıkarttığını gördük. Harbiden sürekli elmas çıkıyor abi. İnanılmaz. Sürekli karakter var. on tane elmas çıktı oğlum. Biz şu an var ya yüz elli elmaslık bir kostümü net alacak e, seviyeye gelirdik yani. elli tane mega kutu açmış olsaydık arkadaşlar. yüz elli elması bir kostüme bayılırdık yani. Şu an yüz elli elmasa toplayabiliriz. Birisi yorumlara yazsın arkadaşlar. Buradaki elmasları toplayıp elli mega kutudan kaç tane elmas geldi? Birisi yorumlara yazarsa gerçekten sevinirim. üç tane daha elmas geldi. Bir üç daha geldi abi. Bir dokuz tane daha elmas geldi. Ve Crow geldi baba. İnanılmaz. İnanılmaz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Kaç karakter verdi? Kaç güç puanı verdi? Kaç elmas verdi? Gerçi hatırlamıyorum. iki yüz on yedi elmasımız oldu. Abi videonun başına sıfır elmasla başlıyormuşuz ya. İnanılmaz. Sıfır elmasla başlamışız. iki yüz on yedi elmas yapmışız kardeşim. Mega kutu da işte böyle kallavi bir şeydi arkadaşlar. Yani mega kutuyu birazcık yorumlamam gerekirse açıkçası nostalji oldu. Birazcık üzüldüm. Eskiye döndüm. iki sene öncesine döndüm. Ödülleri gerçekten muazzammış arkadaşlar. Tekrardan bir hatırlamış ve hatırlatmış oldum sizlere de. Hani mega kutuyu hiç görmeyenlerimiz de vardır illaki aramızda. E, ama mega kutu arkadaşlar bu şekildeydi. İçinden bir sürü ödül veriyordu. Ha, içinden kostüm çıkmıyordu, o ayrı. Ama e, içinde verilen elmaslarla beraber neredeyse bir tane kostümü alabiliyormuşuz abi, onu da gördük. Yani mega kutu bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi geldi Mega Domuzu test hesabında açacağım arkadaşlar. Supercell'in bizlere sağlamış oldu ama şöyle bir ayrıntı var. Normal oyunda en az böyle bir yirmi tane falan star hediyesi ekstra veriyor abi. O yüzden burada bize daha az star hediyesi verecek. Siz onu yirmiymiş gibi düşünün veya ondan fazlaymış gibi düşünün. Bazı kulüplerde de çünkü on tane falan alanlar olmuş. Ya on ve yukarısı gibi düşünün star hediyeleri. Ve yaklaşık otuz otuz beş star hediyesinde bir arkadaşlar efsanevi star hediyesi veriyor oyun. Böyle bir döngüsü var. Efsanevi star hediyelerinden de neler çıktığını biliyorsunuz artık. Ona göre karşılaştırmayı yaparken ona göre yapalım diyelim ve hemen mega kumbaralarımızı açmaya başlayalım. Evet hocam, ilk mega kumbaramızı açıyoruz. Patlatıyoruz, çatlatıyoruz. Ne geliyor bakalım? Evet, iki yüz altmış altı mücevher geldi arkadaşlar. Mücevher mesela karşılaştırarak gidelim. Mücevher o zamanlar olmadığı için yoktu. Muhtemelen olsaydı o zamanlarda mega kutudan da çıkardı. O yüzden mücevheri ben ekstra bir şeymiş gibi görmüyorum. sekiz yüz seksen iki altın. Orada kaç altın çıkıyordu? Sanırım buradaki altın daha fazla arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ve on yedi güç puanı mı? Lan bu ne oğlum? Çok az, aşırı az. Orada var ya seksen doksan tane sadece bir karaktere çıkıyordu ve beş tane falan karaktere güç puanı çıkıyordu abi orada. Kesinlikle güç puanı bakımından mega kutu daha iyi. Star hediyelerine bakacağız. Burada beş tane açabileceğiz biz şimdi ama dediğim gibi bunu yirmi olarak da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Neler çıktı önemli içinden. Jeton katlayıcı orada da veriyordu zaten. Mega kutuda da veriyordu. Karşılaştırarak gitmek istiyorum. elli üç altın. Ya altın anlamında buradaki şeylerle beraber daha iyi olabilir ya mega kumbara. Ama işte mega kutunun asıl özelliği içinden elmas çıkması bir. İkincisi de arkadaşlar asıl özelliği içerisinden gerçekten sağlam, neredeyse iki üç taneden bir tanesinde karakteriniz eğer yoksa fazla bir şekilde karakter veriyordu arkadaşlar mega kutu ya. O yüzden bilemiyorum ya. Ve bonus ödüllerimizi de toplayacağız. Süper Ender verdi. yüz on altı altın. Ya ben şöyle, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu alınan ödüller bakımından. Şu an alınan altın, güç puanı vesaire görüyorsunuz.
Güç puanı bakımından mega kutu bir sıfır öne geçiyor. Altın bakımından mega kumbara bir bir yapıyor durumu. İşte kredidir, mücevherdir, bunlar ekstra kaynaklar. O şeyde olmayan kaynaklar mega kutuda. Öne geçiyor mega aslında kumbara bakıldığında ama işte karakter ve elmas olayı direkt ben üç iki tekrardan mega kutuyu öne geçiriyor. Benim görüşüm bu. Dediğim gibi siz de kendi görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Mega kutu mu daha iyi yoksa e, mega kumbara mı? Mega kumbarayı da açmaya devam ediyoruz. Mesela bir tane kostüm garantiledi. Bir de şöyle bir şey var. üç iki mega kutu dedik ama arkadaşlar şimdi şöyle bir kaynağı unuttuk. Mücevheri saymadık ama sonuçta mücevher de alabiliyoruz. Hem mega kumbaranın kendisi kaynak olaraktan veriyor mücevher, hem de star hediyelerinden mücevher yakalayıp neredeyse onlarla beraber bir tane kostüm alma imkanımız olabiliyor. Veya arkadaşlar gizemli veya efsanevi o yirmi star hediyesinden kazanabilirsek kostüm de çıkartma ihtimalimiz olabiliyor. O yüzden yani aslında durum üç üçe geliyor. Aslında durum beraber abi. Gerçekten beraber ama orada da şöyle bir şey ön plana çıkıyor. Biz oradan kazandığımız, mega kutudan kazandığımız elmaslarla rastgele çıkan bir kostüme değil istediğimiz bir kostüm alabiliyoruz. Burada da üç buçuğa üç gibi bir yüzdeyle mega kutu öne geçiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii siz de fikirlerinizi en son video bittiğinde yorumlara yazın mutlaka. Yani mega kumbara mı mega kutu mu diye. Dediğim gibi keşke mega kutuyu da bu test hesabında olmuş olsaydı. Gerçi kaldırıldığı için koymazlar ama olmuş olsaydı burada da e, canlı canlı açardık ama dediğim gibi eski videolarından birinden açmış olduk arkadaşlar mega kutuları. Göstermiş olduk daha doğrusu. Burada da mega kumbarayı test hesabından açıyoruz. Şu an verilen ödüller bunlar ama dediğim gibi siz bunu yirmi veya en az on tane star hediyesi olarak düşünün abi. Evet, bir tane daha mega kumbarayı çatlatıp patlatacağız arkadaşlar. Açtım, ne geliyor? altı yüz doksan üç mücevher geldi, üç yüz yirmi sekiz altın geldi ve yedi yüz seksen yedi güç puanı mesela, bu çok güzel. Ve üç, iki tane de e, Star Hediyesi açacağız arkadaşlar. Star Hediyelerinden dediğim gibi efsaneyi de yakalama şansımız var. Dün mesela benim videoda Star Hediyesi'den e, müce şey yakalamıştım arkadaşlar. E, efsanevi Star Hediyesi. Bu arada dün siz mega kumbaralarınızı açtığınızda kostüm veya karakter çıkarttınız mı arkadaşlar? Yine videonun yorumlar kısmına mega kumbaradan dün aldığınız ödülleri de yorumlara yazabilirsiniz. on dokuz altın ne birader ya? Oğlum on dokuz altın nedir biraderim? on dokuz altın gerçekten çok az ama buralardan bir şeyler verecek. Kaynak olarak altın mı verecek acaba? Jeton katlayıcı verdi. Buradan da jeton katlayıcı verdi. Birinci olduğumuz için üç tane daha ekstradan bonus Star Hediyesi açacağız abi. Super Rare. Evet, güç puanlarını az verdi. Gizemli geldi ve beş yüz yetmiş sekiz altın geldi. Hemen hemen mega kutunun içinden de buna yakın bir şey çıkıyor zaten altın olarak. Aldığımız ödüller de arkadaşlar bu şekilde. Evet, mega kumbaraları açmaya devam edelim efendim. Çatlatıp patlatalım. Bakalım içinden ne geliyor. altmış bir mücevher, iki yüz yetmiş yedi altın, beş yüz seksen üç güç puanı. Artık baba karakter mi versem? Bak arkadaşlar şöyle bir şey düşünün. Hani bu hesapta da az önceki hesap gibi neredeyse sıfır bir hesap. Hani geçen de bir video çekmiştik aslında, birazcık karakter topladık ama sıfıra yakın bir hesap arkadaşlar bu. Yani sıfıra yakın bir hesap. yirmi sekiz tane karakterimiz var sadece. Daha bir sürü açılmayan karakter var gördüğünüz gibi. Karakter anlamındaki zayıflığı görüyorsunuz. Yani mega kutudan neredeyse her açtığım iki mega kutudan birinde karakter verdi. Efsaneviler gırla geçti. Burada henüz bir karakter vermedi. Yani sadece yirmi sekiz karakterim var. Bir sürü karakter eksik ve hala ka-, e, karakter karakterin case'ini bile vermedi arkadaşlar. Star Day'lerinden de vermedi. Zaten kendisi kaynak olarak karakter asla vermiyor. Star Day'si veriyor. Star Day'lerinden yakalayabilirsiniz. Ama onda bile karakter vermedi arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere yani kaç tane e, mega kumbara açtık, karakter yok abi. O yüzden kesinlikle mega kumbara benim için şu an önde gidiyor yani. Elmas da çıkması, istediğim kostüm almam falan. Kesinlikle mega kutu daha önde gidiyor. Ha, bunun ne avantajı var arkadaşlar? Kaynak anlamında star hediyeleriyle falan birleşince yirmi tane star hediyesi açtığınızı düşünün. Mega kutuya göre çok daha fazla kaynak veriyor, eyvallah. Yani hesabı, yani çıkmış karakterleriniz varsa o hesabı geliştirmek için altın, güç puanı vesaire çok daha faydalı aslında mega kumbara bakıldığında. Hesabınızı geliştirmek için faydalı. Olan karakterlerinizi geliştirmek için faydalı. Ama mega kutu karakteriniz yoksa daha faydalı. Yani karakter eksikliği çekiyorsanız mega kutu derim. Eğer karakterlerinizin çoğu var ve bunları geliştirmek istiyorsanız, level atlattırmak istiyorsanız mega kumbara derim. Yani aslında kısacası şunu dilerdim arkadaşlar. Hem mega kutunun hem de mega kumbaranın oyunda var olmasını isterdim. Mega kutuyla karakter çıkartacağız. Elmas toplayacağız. Asıl avantajlarından faydalanacağız. Mega kumbara ile de çıkartmış olduğumuz karakterlere kaynak sağlayıp bunları geliştireceğiz arkadaşlar. Bence en mantıklısı bu şekilde olurdu. Yoksa mega kumbara da gerçekten efsane bir şey yani. Onu net söyleyeyim. Mega kumbara da efsane bir şey. Ben dediğim gibi çok e, mega kumbara ismini duyduğumdan beri mega kutuyla özdeşleştiriyorum. İkisinin de ismi aynı, mega ile başlıyor. Yani o yüzden direkt böyle bir V S yapım, yapmak istedim. Ve sizlere de bunun içindeki çıkanları vesaire tekrardan bir göstermek istedim. Karşılaştırmak istedim. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Dediğim gibi yorumlara yazın abi mutlaka. Evet, mega kumbaradan mega kutu gibi elli tane açmayacağım. Bu birazcık yavaş açılıyor arkadaşlar. Az çok bir iki tane daha açalım. İçinden çıkanları tekrardan bir böyle bir yeniden bakalım. Bir karşılaştıralım. Ondan sonra videomuzun sonuna geliriz zaten. Sizleri de dediğim gibi çok sıkmak istemiyorum bu, tar- bu tarz V S videolarında. Sadece bir merakı gidermek için böyle bir video çekmek istedim dediğim gibi. Ve kendi merakımı da gidermek, sizlere de eskiyi iyi e, yad etmek için çekmek istedim ve şuradan bir efsanevi çıkartırsam gideceğim. Bak efsanevi çıkınca baba okeydir benim için. Bak kaynaklara bak, müthiş ya. Gerçekten müthiş kaynaklar. Bakalım efsanevi Star hediyesi çıkartabilecek miyiz arkadaşlar? Hep beraber bakalım bir. Henüz hala karakter bile vermedi arkadaşlar. Ve üç tane Star hediyesi açabiliyormuşuz. Süper Ender verdi. Buradan ne geliyor? Destansı geldi efendim. Bonusumuz var mı? Bonusumuz bir tane var. Bir tane de bonus açalım. Ve buradan da jeton katlayıcı geldi. Ödüllerimiz de bu şekilde. Evet, bir tane daha mega kumbarayı patlatacağız. Çatlatacağız. Ne geliyor efendim bakalım. dört yüz yetmiş altı mücevher, yedi yüz otuz üç altın ve yedi yüz kırk üç güç puanı geldi. Hadi be efsanevi be babacım be. Yani efsanevi çıktığında bile eğer karakter vermezse ayıptır ya. Supercell. Evet, burada da pek bir cacık vermedi kaynak haricinde. Yani mesela efsanevi star hediyelerinden yine arkadaşlar gizemlilerden falan pin falan da çıkabiliyor. Böyle de bir ekstrası var. Rozet çıkıyor yani. Bu mega kutudan çıkmayan bir şeydi. Mega kutudan kozmetik çıkmıyordu. Ne rozet ne kostüm. Bu da yine mega kumbarayı mega kutunun önüne geçiriyor. Dediğim gibi çok eşit aslında ikisi de. Ya burada benim isteğim şey olurdu. Yani ikisinin de aynı anda oyunda olması olurdu. O yüzden tam aralarında bir karar veremiyorum arkadaşlar açıkçası. Neyse bir tane daha açalım ya son.
İnşallah efsanevi verir de hocam. Hadi bir efsanevi star hediyesi be babuş. Yok hocam vermiyor. Vermiyor, vermiyor. Niye vermiyorsun? Bir tane daha açacağım. Ya sanırım yirmi tane star hediyesi verseydi şu an biz efsanevi star hediyesini yakalamıştık bile arkadaşlar ama test hesabında bilmiyorum, böyle üç beş tane veriyor. Bunu muhtemelen test hesabında Supercell düzeltir arkadaşlar. Bu Supercell'in bize sağlamış olduğu bir test hesabı. Bunu düzelteceğini düşünüyorum. Gizemli geldi ve bak rozet çıktı, gördün mü? Mesela bu mega kutuda yok arkadaşlar. Bu sefer harbiden son mega kutu, e, mega kutu diyorum aga be. Mega kumbara açacağım arkadaşlar. Son mega kumbaramızdan bakalım. Çok sağlam e, kaynak çıktı bu arada. Bu kadar sağlam kaynağı al, bir tane star hediyesini aç yoluna bak dedi resmen. Birinci de olmuşuz, bakalım buradan ne geliyor. Efsanevi yine yok sanırım. Efsanevi bugün yakalayamadık arkadaşlar. Durum onu gösteriyor. Evet. Efsanevi yakalayamadık ama videoyu burada noktalandıracağım. Yani ikisini de karşılaştırdım arkadaşlar. Nasıl buldunuz? Sizce hangisinin ödülleri daha iyi? Aslında ben ödülleri de karşılaştırdım video içerisinde. Benim dediğim gibi isteğim şu olurdu. Ben Mega Kumbara'yı da çok beğendim. Mega Kutu'yu da zaten çok seviyordum. Bugün bir kez daha unuttuğum şeyleri görmüş oldum Mega Kutu'dan içinden çıkanlarla alakalı. Ve dileğim şu olurdu yani hem Mega Kumbara'nın hem de Mega Kutu'nun oyunda olduğu bir senaryoyu isterdim açıkçası. Siz ne isterdiniz? Hangisini daha iyi buldunuz ödül bakımından? Mega Kumbara mı, Mega Kutu mu? Yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Akşam da yedi buçukta bir sürü kostüm çekilişi yapacağım bir yayın yapıyorum. Hepinizi de akşam yedi buçuktaki yayını bekliyorum arkadaşlar. Ben kaçayım, kendinize iyi bakın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.